Kedilerde farklı bir şey olduğunu hiç fark ettiniz mi? Antik Mısır'da onların insan gözünün göremediği varlıkları gördüğüne inanılırdı. Gece olduğunda kedilerin boşluğa değil başka bir yere baktıkları söylenirdi. Bu yüzden Mısırlılar kedileri sadece bir hayvan değil, görünmeyeni hisseden bir koruyucu olarak görürdü. Kediler insan hafızasında hiçbir zaman sıradan bir canlı olarak yer almadı. Onlar evlerin içinde dolaşan sessiz gözlemcilerdi. Çevreyi koklayan, duyan, izleyen, fakat çoğu zaman bizim fark edemediğimiz şeyleri fark eden varlıklardı. Bir kedinin bir anda pencereye dikilmesi, boş bir köşeye gözünü sabitleyip uzun süre kıpırdamadan bakması, tüylerini kabartıp görünmeyen bir şeye tepki vermesi. Günlük yaşam içinde sıradan bir ayrıntı gibi görünse de pek çok kültürde bunun anlamı farklıydı. Kedilerin insanların göremediği titreşimleri algıladığı düşünülürdü. Modern bilim bunu elektromanyetik alan duyarlılığıyla açıklar. Kadim inançlarsa bunu görünmeyen alemin sezgisi olarak adlandırır. Her iki yaklaşımın da ortak noktası şudur: Kediler insanlardan önce hisseder. Huzurlu bir mekanda hemen gevşer, uyur. Negatif bir yerde ise huzursuzlanır, uzaklaşır. Bu özellikleri onların tarih boyunca enerjiyi okuyan canlılar olarak görülmesine sebep olmuştur. Mısır medeniyeti kedileri sıradan bir hayvan olarak görmedi. Onlar için kedi, koruyucu, rehber ve görünmeyenle temas eden bir varlıktı. Bu inancın merkezinde Bastet vardı. Bastet, evin ve doğurganlığın tanrıçasıydı ama aynı zamanda ruhsal korumanın sembolüydü. Mısırlılar, kedilerin karanlıkta bile görebilmesini, görünmeyen bir hareketi takip eder gibi bakmalarını, aniden irkilip tepki vermelerini, boşluğa karşı tetikte durmalarını sadece hayvansal bir refleks olarak değil, başka alemlerle bağlantı kurabilen bir duyarlılık olarak yorumladılar. Kedilere zarar vermek büyük suçtu. Ölen kediler için mezarlar kazılır, törenler düzenlenirdi. Firavunların yanında kedilerle birlikte tasvir edilmesinin nedeni bu ruhsal bağdı. Onlara göre kedi, iki dünya arasında sessiz bir nöbetçi gibiydi. Bazı insanlar vardır. Bir ortama girdiğinde havanın değiştiğini hissedersin. İnsanların niyetini sözsüz okur, mekanın ağırlığını anlar, yaklaşan bir olayı önceden sezebilir. Bu bir güç değil, doğuştan gelen bir hassasiyettir. Kediler bu insanlara özellikle yakın durur. Çünkü kedi yalnızca dokunuşu değil, titreşimi okur. Bir kişinin iç enerjisinin sakin mi, karışık mı, sert mi, yumuşak mı olduğunu sezebilir. Bu yüzden bazı insanlara hemen yaklaşırken bazılarına çekimser davranır. Kendini güvende hissettiği insanlar, kedilerin etrafında adeta bir mıknatıs etkisi yaratır. Tasavvufta kalbin kapısı denilen bu enerji alanı, kediler tarafından sessizce algılanır. Kedinin bazen birini seçer gibi davranması işte bu algının sonucudur. Bazı insanlar hayvanların acısını, korkusunu ya da huzursuzluğunu kelimelere gerek kalmadan hisseder. Bu, sezgisel duyarlılığın bir parçasıdır. Sessizce oturan bir kedinin iç sıkıntısını ya da gecenin bir yarısı huzursuzlanan bir hayvanın korkusunu içsel bir titreşim olarak algılarlar. Bu his çoğu zaman açıklanamaz ama gerçektir. Hayvanlarsa bu duyarlılığı taşıyan insanlara yaklaşır. Çünkü o titreşim onlara güven verir. Karşılıklı olarak kurulan bu bağ, görünmeyen bir anlaşma gibidir. İnsan hisseder, kedi bunu tanır. Bu uyum, insanla hayvan arasındaki en eski iletişim biçimlerinden biridir. Elektromanyetik alan ve kedilerin uyum yeteneği. İnsan bedeninin çevresinde elektromanyetik bir alan bulunur. Bu alan düşünceye, strese, korkuya, sevince göre değişir. Kediler bu enerji dalgalanmalarını hassas bir şekilde algılar. Bazı insanları gördükleri anda sakinleşmeleri, bazılarına karşı temkinli olmaları tesadüf değildir. Onlar gözleriyle değil, enerjiyle görür. Bu yüzden kedi, insanın ruh halini ses tonundan önce fark eder. Üzgün olduğumuzda yanımıza yatmaları, stresli olduğumuzda mırlamaları boşuna değildir. Mırlama frekansının insan sinir sistemini düzenlediği bilimsel olarak da bilinir. Yani kedi sadece hissetmez, aynı zamanda iyileştirir. Görünmeyen alemle temas ve ruhun hassasiyeti. Bazı insanlar perdeyi biraz daha ince hisseder. Bu insanlar görünmeyen aleme ait bazı işaretleri, duygu, ürperti, gölge, sezgi, diğerlerine göre daha kolay algılar. Bu durum sanıldığı gibi olağanüstü bir güç değildir. İnsanın yaratılışında bulunan bir hassasiyetin öne çıkmasıdır. Bu hassasiyet, kedilerle bağ kurmayı da kolaylaştırır. Kedinin neden bazı insanları takip eder gibi dolaştığını, gece bir anda neden tedirginleştiğini veya boşluğa bakarak mırlamasını daha iyi anlamalarını sağlar. Tasavvufta buna gönül gözü denir. Bu göz açıldığında insan, hayatın sadece fiziksel dünyayla sınırlı olmadığını fark eder. Bastet'in mirası ve kedilerin koruyucu enerjisi. Mısır'da başlayan kedi inancı dünya kültürlerine yayıldı. Antik Mısır'da kediler, evin ve ailenin koruyucusu olan Bastet adlı kedi başlı tanrıçanın yeryüzündeki temsilcisi sayılıyordu. Bastet, kötü enerjiyi uzaklaştıran, gece karanlığında görünmeyen tehlikelere karşı bekçilik yapan koruyucu bir tanrıça olarak kabul edilmişti. Orta Asya'da kediler bereket simgesi oldu. Anadolu'da yeni doğacak çocuğu kötü enerjiden koruduğuna inanıldı. Tasavvuf geleneğinde kedilerin bazı mekanlarda koruyucu görevi olduğu kabul edildi.
Bu inançların temelinde şunlar vardır. Kediler kötü enerjiyi fark eder. Sessizce mekanı dengeler. Negatif titreşimi üzerine çekip dönüştürebilir. İnsanla ruhsal bağ kurarak onu huzura çeker. Binlerce yıldır kedinin koruyucu ruh olarak görülmesinin sebebi budur. Kediler, insan hayatında sadece sevimli bir dost değildir. Onlar mekanın enerjisini, insanın ruh halini ve dünyanın görünmeyen titreşimlerini gören özel varlıklardır. Tarih boyunca. Mısır'da kutsal, Orta Asya'da bereketli, Anadolu'da koruyucu, modern bilimde duyarlı bir algı sistemi olarak anılmaları boşuna değildir. Kedilerin dünyası daha sessiz ama daha geniştir. Bizim görmediğimiz köşelere bakar, duyamadığımız titreşimleri duyar ve çoğu zaman fark etmediğimiz şeyleri hissederler. Belki de yanımıza sessizce uzandıklarında dokundukları şey yalnızca bedenimiz değil, ruhumuzdur.